Kullanılabilir. Yani sözleşmesini feshedip kıdem tazminatına hak kazanabilir. Ayrıca işçi iş görme borcunu bu nedenle yerine getirmeyebilir. Bu nedenle işveren iş sözleşmesini feshedemez.
İşi bırakabilirsiniz yani. Evet.
İşveren. Yani mücbir nedenler var. Borçlunun ölümü, iflas, hastalık, tutukluluk gibi nedenlerle ücret ödenmediği durumda bunları kullanamayız.
Kritik moment ne? Kritik şey ne? Eşik ne? 20 gün ücretin ödenmemesi.
20 gün, evet.
Sen bu 20 gün ödenmede işini şey yapabiliyorsun. İşten ayrılma hakkın doğuyor. Artık iş bırakma hakkın doğuyor. Biz bunu kullanmışızdır bazı yerlerde.
Evet.
Şimdi benim aklıma bir şey geldi. Aslında onu ayarlarsam getireyim. ÇHD, bu Çağdaş Hukukçular Derneği var ya. Bu arkadaşlar işçinin temel hakları mı? Temel hakları diye bir broşür çıkarttılar. Bulabilirsem, Barış bana unutturmasın, 100 tane yakın getireyim, bu elinizin altında olsun. Bu karşılaşacağınız, temsilcinin karşılaşacağı her sorunun hukuki ifadesi. Bir iş yerinde göreviniz var mı? Sendika temsilcisi siz hanımefendi.
Ben Ucuz Kalkınma Süper'de çalışıyorum. İsmim Esin Özkök. Genel kurul delegesiyim. 1,5 yıldır çalışıyorum Kartal'da.
Temsilcilik var mı?
Yok.
Yok.
Adım Özgür. Gürsu Migros'tayım. Şarküteri olarak çalışıyorum 6 yıldır. Denetim kurulu üyesiyim. Üst kurul delegesiyim. Bir de temsilciyim.
Kariyer olarak.
Denetim kurulu üyesi.
Çok iyi. Nasıl bir görev dağılımı yaptınız?
Ben sözcüyüm. Arkadaşlarım vokal grubunda. <laughs> Onlar beni destek olacaklar.
Tamam. Tamam.
Bizim konumuz 27. madde olan yeni iş arama izniyle alakalı olarak burada bahsettiğimiz maddelerin dışında hepimizin bir şekilde işten ayrılma ve yeni bir iş arama hakkımız vardır. Şimdi böyle bir durumda bizim işten ayrılma durumumuzu işverene bildirmemiz lazım. Bu süre zarfı içinde, çalışma süresi içinde her gün günlük 2 saatten az olmama kaydı şartıyla iş arayabiliriz. Artı bunun yanı sıra eğer olur da işveren bize bu süreyi kullandırtmazsa ya da eksik kullandırtırsa gene ücretimizi herhangi bir şekilde vermek zorunda. Yani bu bizim genel bir hakkımız. Olur da izin süresini verip bizi bu süre zarfı içinde çalıştırırsa çalışma süresi dahil olmak üzere bize vereceği maaşın %100'ünde zam yapmak zorunda. Yani bizim her halükarda bir şekilde bu izni kullanma hakkımız var. Eğer biz bunu toplu olarak kullanmak istersek de vermiyorlar.
Genelde ne yapıyorlar peki? Genelde aslında şey olarak, tazminat olarak veriyorlar.
Genelde vermezler, kısarlar yani 2 saat olmaz mesela, daha kısaltırlar.
Yok yok, tazminat olarak veriyorlar.
Genelde direkt çıkartıyorlar.
İşte çıkartıyor. Senin diyor arayacağın 15 günse 2
Ya da şey yaparlar.
Evet.
saatte ise ben sana kıdem olarak bunu ihbar olarak veriyorum diyor.
Yani biz bunu her gün
İhbar süresi.
Yanlış söyledim. İhbar olarak yani bu genelde uygulanmayan, bazı yerlerde gıcıklığına yapıyorlar. Orada tabii arkadaş hakkını bilecek. Diyecek ben 2 saatte yani çalışıyor, yani burnunu kırmak için yapıyor. O zaman arkadaş diyecek ki benim 2 saat iş arama iznim var 15 gün falan gibi.
ya da biz bunu toplu olarak kullanmak istersek işten ayrılmadan süre zarfı ondan önceki günlerde topluca kullanabiliriz.
Evet.
Günlük servet şeyinde devamında.
Zaten altta da o şey var, işçi çalıştırır ve işin izin kullanarak çalışma karşılığı olmaksızın alacağı ücreti ilaveten çalıştığı sözün ücretine %100
Tabii izin
Ben Migros mağazasında çalışıyorum.
Dinliyoruz arkadaşlar.
4,5 senedir çalışıyorum. 5. seneme gireceğim.
Göreviniz var mı iş yerinde?
Tezgahtarım.
Temsilcilik.
Sendika temsilcisiyim.
Heh. Tamam.
İsmim Mustafa, 32.
Sizin?
Cadde Migros'ta çalışıyorum kasap olarak. 2 yıldır mağaza temsilcisiyim.
Harika.
Bir yıldır Kumluca Meydan Migros'ta çalışıyorum. 5 yıldır çalışıyorum.
Aynen.
Sendika temsilcisiyim 4 aydır. 5 yıldır sendikalıyım.
Çok iyi. Buyurun.
Adım Hüseyin. Kipa'da çalışıyorum. 5 yıldır Kipa'da çalışıyorum.
Sizin temsilciniz var mı? Evet. Nasıl bir görev dağılımı yaptınız?
Şimdi ben biraz anlatayım anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Bizimki 26. madde derhal fesih hakkını kullanma süresi. 24. ve 25. maddede hani iki bölüme ayrılıyor ya, sağlık sorunu ve ahlak ve iyi niyet, iyi niyete uymamaydı değil mi?
Evet. Evet.
Uyumamaydı.
İyi niyet kurallarına uymayan diye. İşte bizim maddemiz ahlak ve iyi niyete uymayan kuralları işliyor. Yani o anlatılıyor.
Evet. Açmış yani. O bölümü açmış.
O bölümü açmış.
Evet. Güzel.
Mesela hani benim işte namusuma veya şerefime işverenin işte hakaret etmesi veya benim hani işverenin namusuna veya işte şerefine hakaret etmem de gibi.
Hakaret etmesi. Evet. Bu ince arkadaşlar, özür dilerim, adını unutuyorum.
Meltem.
Meltem, şöyle söyleyeyim, bu ince, buna çok dikkat ediyoruz. Unutmayın, karşılıklı iki taraflı da şahit önemli olacak. Bana küfür etti. Nereden etti? Hakaret etti. Nereden etti? Anlatabiliyor muyum? Yani buna çok dikkat edilecek maddelerden bir tanesi. Subjektif olduğundan dolayı. Buyurun.
İşte bu olayı feshetme, hani işçinin veya işverenin bu olayı hani kullanma hakkından bahsediyor.
Evet.
Bu olayın üstünden, bu olay 6 iş gününden önce veya fiilen işte bir yıldan sonra kullanılamıyor. Yani bu hakkını kullanamıyorlar.
Evet. Sınır koymuş.
İşte bir yıldan sonra kullanılmıyor.
Evet.
Ancak işçi hani maddi çıkar sağladığı zaman da hani bir yıllık sürede işte kullanılmıyor. Yani bu hakkını kullanamıyor. Bu olay sebebiyle işçi işverenden iş sözleşmesini yukarıdaki fıkrada
Maddi çıkardan kasıt yani bir tazminat alması vesaire. Yorum var mı? Sizin arkadaşın dediğini.
İşin niteliği diyor mesela burada. Mesela kod taşlama işi diyebiliriz.
Evet.
Yani işin kod taşlamadan dolayı bir Meslek hastalıkları.
Ne? Ne mesela o? Ciddi bir kanserojen bir şey.
Ciddi bir kanserojen bir madde olabilir ya da bir zirai bir ilaç.
Evet. Silikozis. Tabii. Nesim arkadaşım, sizden başlayalım. Tanışalım önce.
Adım Nesimi. 2 sene Migros'ta çalıştım. Üniversite sebebiyle ayrıldım. Şu an 6 aylık süredir tekrar Migros'ta çalışıyorum. Kumlu Migros'tayım. İş yeri temsilcisiyim. Komite üyesi, değil mi?
Koordinasyondayım.
Koordinasyonda görev yapıyorum.
Çok güzel.
Üst kurulda da delegesiyim.
Delegesi. Önemli adam ama.
Evet, teşekkür ederim.
Hepinize selam olsun.
Fatma Erdoğan, Alfalar Migros'ta 1,5
Avsalar nerede?
Alanya'ya gitmeden daha, evet.
Manavgat'tan sonra hocam. Alanya'da.
1,5 yıldır kasiyerim. Yönetimdeyim aynı zamanda disiplin üyesiyim.
Disiplin kurulusunuz. Harika.
Gökhan
Temsilci misiniz?
Hayır.
Gökhan Kalip, Dedeman Carrefour'da çalışıyorum. Sendikada yönetim örgütleme sekreteriyim. 5 yıldır Carrefour'da çalışıyorum.
3 ay.
Evet.
İsmim Özkan, Migros'ta çalışıyorum. 5 yıldır sendika denetim kurulu üyesiyim.
İsmim Musa, MediaMarkt'ta çalışıyorum. 3 yıldır MediaMarkt'tayım. Mağaza temsilcisiyim.
Sinem Doğan ben. Göynük Migros'ta çalışıyorum. Yaklaşık 4 sene oldu. Sendika üyesiyim.
Buyurun.
Adım Selami. Alanya Tosun Sahil İskem Migros'ta kasap olarak çalışıyorum. Aynı zamanda sendika temsilcisi ve bölgenin komite üyesiyim.
Baba.
Yöntem ne yapıyorsunuz? Nasıl yöntem?
Yöntem 3-4 bölüme ayrılıyor zaten.
Tamam.
İkişer ikişer devam ediyor.
Paylaştırıyorum.
Tamam.
İşverenin haklı nedenlerle
Arkadaşlar en kritik madde. Anam anam, bu çok tehlikeli madde. Bunu ezberleyin bakın. Temsilci olarak.
İşverenin haklı nedenlerle derhal fesih hakkı. Madde 25. Süresi belirli olsun veya olmasın, İşveren aşağıda yazılı hallerde iş sözleşmesinin süresinin bitiminden önce veya bildirim süresinin beklemeksizin feshedebilir. 1. Sağlık sebepleri. İşçinin kendi katkısında veya derli toplu olmayan yaşantılardan yahut içki düşkünlüğünden doğacak bir hastalığa yakalanmasına veya engel hale gelmesi durumunda bu sebeple doğacak.